Kotlin'le HackerRank soruları çözdüğümüz video serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda mini-max sum adlı problemi çözeceğiz. Hadi başlayalım. Soruda bizden istenen şu, bize beş elemanlı bir dizi verilecekmiş. Bu elemanların içerisinden hangi dördünün toplamı en küçük değeri veriyorsa bu toplama minimum sum diyor ve hangi dördünün toplamı maksimumsa, yani en büyükse bu toplama da maksimum sum adını veriyor soru ve bizden minimum sum ve maksimum sum değerlerini hesaplamamızı istiyor. Buradaki örnekte bir, üç, beş, yedi, dokuz dizisi verilmiş ve e, bu zaten sıralı bir dizi olduğu için bir, üç, beş, yedi yani ilk dördünün toplamının minimum olduğunu ve son dördünün üç, beş, yedi, dokuzun toplamının da maksimum olduğunu anlayabiliyoruz. Peki e, bize her zaman böyle sıralı bir liste mi verilecek? Hayır. Peki biz nasıl hesaplayabiliriz minimumu ve maksimumu toplam olarak? Yapmamız gereken şey çok basit. Bu dizinin en küçük elemanını, yani bu biri ve en büyük elemanını bulursak, yani dokuzu, bu dizinin tüm elemanlarının toplamından minimumu çıkarırsak maksimum sum'ı buluruz ve maksimumu çıkarırsak minimum sum'ı buluruz. Böylece dizinin en küçük dört tanesini ya da en büyük dört tanesini bulmamıza gerek kalmaz. Onun yerine en küçüğünü ve en büyüğünü bularak bu işi kolaylıkla halledebiliriz. Bu diziyi sıralamamıza da gerek kalmamış olur. Böyle bir çözüm nasıl olur? Hadi IntelliJ I D E'ye geçelim ve kodlamaya başlayalım. Öncelikle Kotlin'in standart library fonksiyonlarını kullanmadan ayrı ayrı minimumu, maksimumu ve sum'ı hesaplayalım. Bunları array'in birinci elemanından, yani sıfırıncı elemanından başlatabilirsiniz ya da integer max, integer min gibi değerler verebilirsiniz. Çok önemli değil. Ben array'in ilk elemanından başlatacağım. Ve bir de sum değerim olacak. Bu sum değeri de ilk başta sıfır olacak. Sonra array'in içindeki tüm elemanları döneceğim ve şunları kontrol edeceğim. Şu an baktığım eleman eğer şu ana kadar bulduğum minimumdan daha küçükse o zaman minimumumu değiştirmem lazım. Diyeceğim ki min eşittir element. Eğer şu an kontrol ettiğim eleman maksimumdan daha büyük bir elemansa o zaman benim maksimumu değiştirmem gerekiyor. Ve bu yeni bulduğum eleman benim artık maksimum oluyor. Ve son olarak da sum değerini de her ziyaret ettiğim elemanda e, toplayarak, ekleyerek arttırmam gerekiyor. Böylelikle for döngüsü bittiğinde minimum, maksimum ve sum değerlerim doğru bir şekilde hesaplanmış oluyor. Peki bizden ne istiyordu? Min sum ve max sum değerleri. Bu da min sum'ı dediğim gibi e, sum'dan max'ı çıkararak hesaplayabiliriz. Max sum'ı da yine sum'dan min'i çıkararak hesaplayabiliriz. En sonda e, bizden geriye dönmemizi değil de ekrana bastırmamızı istiyor bunları. Dolayısıyla println kullanarak ve string template kullanarak min sum'ı ve max sum'ı Bastırabiliriz. Bu, bunu bir çalıştıralım. Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi on altı ve yirmi dört e, çıktılarını verdi bir, üç, beş, yedi, dokuz için. Dolayısıyla bu e, fonksiyon çalışıyor. Emin olmak için bir de bunu HackerRank'te çalıştıralım. Ve ondan sonra e, bu kodu nasıl iyileştirebiliriz? Daha kısa yazabilir miyiz? Onlara bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane test case'de geçti. Evet. Şimdi bunu daha kısa nasıl yazabilirdik? Ona bakacağız. Ama bakmadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu kodu çalıştırdık. Run code dedik ve e, sıfırıncı ve birinci test case'leri geçti. Ama acaba submit deseydik hepsini geçer miydi? Çünkü submit'te daha fazla edge case'lerle, aklımıza gelmeyecek durumlarla testler var. Gördüğünüz gibi submit dediğimiz zaman on beş test case'inden onunun fail ettiğini e, görüyoruz. Bunun sebebi ne olabilir? Arkadaşlar, bunun sebebi şu. Hatırlarsanız very big sum probleminde anlatmıştım. Very big sum videosunda anlatmıştım. Ee, eğer elimizdeki integer'lar toplandıkları zaman integer max'ı geçerlerse o zaman integer overflow dediğimiz bir durum oluşuyor. Dolayısıyla biz burada sum değerinin içine elemanları eklerken eklerken e, array'in elemanları, bakın buradaki constraint'te söylemiş. Array'in elemanları bir milyara kadar büyük sayılar olabilir demiş. Hepsi bir milyara yakın beş tane sayı olduğunda bu sayıların toplamı ne olmuş oluyor? Bu sayıların toplamı integer max'i geçiyor. Dolayısıyla bizim bulduğumuz sum değeri de ne olmuş oluyor? Negatif bir şey çıkmış oluyor ya da yanlış, hatalı bir değer çıkmış oluyor integer overflow'dan dolayı. Bunu nasıl çözebiliriz? Bunu çözmenin en kolay yolu sum'ı bir long olarak tanımlamak ve bu şekilde işlem yaptırmak olur. Böyle bir durumda bu kodun tamamının geçtiğini görürsünüz. Hemen test edelim. Gördüğünüz gibi tüm test case'leri geçtik. Neden? Çünkü artık sum'da integer overflow yaşamadık. Gelin şimdi bir de şunu yapalım. Bu tamam, güzel ve uzun bir kod. Bunu nasıl kısaltabiliriz? Kotlin'in standart library fonksiyonlarını nasıl kullanabiliriz? Onu inceleyelim. Şimdi bildiğiniz üzere biz burada tek döngüde yaptık ama çok da önemli değil. Tek döngüde mi, üç döngüde mi, beş döngüde mi yaptığımız. Çünkü zaten beş tane eleman var. Yani çok göz ardı edilebilecek bir performans kaybımız olur. Burada kodun okunurluğunu arttırmak ve işte debug edilmesini kolaylaştırmak adına bu min yerine hemen geliriz. Burada array nokta min deriz. Gördünüz mü? Max yerine array nokta max deriz. Sum yerine array nokta sum diyemeyiz. Çünkü long'a çevirmemiz gerekiyor. E, ama yani basit durumlarda şu şekilde e, va, e, min, max ve sum'ı yazıp hemen bunların toplamını hesaplatabiliriz.
Peki sum'ı nasıl çözeceğiz? Yani sum değeri e, yanlış çalışabiliyor. Bunun üstesinden nasıl geleceğiz? E, önce bunu bir long listesine çevirirsek ya da ya da long array'ine çevirirsek o zaman problem kalmaz. Onda da e, map kullanabilirsiniz. Map bir dizinin ya da bir listenin, bir koleksiyonun tüm elemanlarını teker teker belli bir transformation fonksiyonuna göre, lambdasına göre değiştirip yeni bir liste oluşturan fonksiyonun ismi. Bununla ilgili e, biraz araştırma yapabilirsiniz. Ben de şöyle source kodunu size göstereceğim. Gördüğünüz gibi e, bu geriye bir liste dönüyor ve içine de bir transformation fonksiyonu alıyor. Her elemana bu transform fonksiyonunu uygulayıp geriye yepyeni bir liste dönüyor. Dolayısıyla sum değerini almadan önce ben bu elemanların her birini long'a çevirebilirim ve sonrasında sum'ı alabilirim. Burada bana diyor ki e, onun yerine sum of yapsana. Çok mantıklı. Öyle de yapabiliriz. Sum of fonksiyonunu da şöyle ziyaret edersek sum of fonksiyonu da bizim verdiğimiz bu lambdayı elemana uyguladıktan sonra elemanın değerine, sum değerine ekliyor. Peki neden burada long kullanılmış? Çünkü bu sum of'un bir sürü versiyonu var. Sum of'un int lambdalı versiyonu var, long lambdalı versiyonu var, byte'dan long'a var. Bakın bir sürü çeşit çeşit şey var burada. Sum of var. Görüyor musunuz? Double'dan int'e var. Biz burada lambdanın içinde long döndüğümüz için o biliyor bunların long'un içine toplanması gerektiğini ve long'un içine topluyor. Ya burada şu şekilde de emin olabilirsiniz. Arkadaşlar, sum burada bir long değer. Bakın integer değil. Bu bir long, tamam mı? Buradan anlayabilirsiniz zaten. Dolayısıyla da e, bu şekilde min sum ve max sum'ı yine hesaplayabilirsiniz. Eğer burada da iki satır kazanmak istiyorsanız, yani kodu biraz daha basitleştirip şuradaki işlemleri inline hale, yani satır içi hale de getirebilirsiniz. Bunları silersiniz. Onun yerine template'da böyle süslü parantezler kullanarak e, değişken yerine ufak bir operasyonda bu şekilde verebilirsiniz. Bunu alıp kopyalayıp HackerRank'e yapıştıracağız. Fakat bir e, ufak bir nüans var. Size bunu açıklamak istiyorum. Kotlin bir dört, bir beş ve bir altıda bu minimum ve maksimum hesaplayan fonksiyonların önce imzaları değişti, isimleri değişti. Hani max yerine max or null kullanın dendi. Max min or null kullanın dendi. Sonrasında da min or null ve max or null isimleri yerine min ve max isimleri kullanıldı. Böylece Kotlin işte bir üçten atıyorum bir altıya direkt geçerseniz ya da bir yediye direkt geçerseniz min ve max fonksiyonlarının artık null'da dönebilmeye başladığını görürsünüz. Dolayısıyla benim burada kullandığım versiyonla ilgili olabilir, başka bir problem olabilir, bilmiyorum. Ama bunu direkt buraya yapıştırdığımızda run ederken hata verecek.
Neden? Çünkü min ve max e, değerleri nullable integer ve nullable e, işte t değeri dönüyor. Dolayısıyla bizim burada gelip böyle ünlemler kullanmamız gerekiyor. Sum of fonksiyonunda da bir problem görünüyor. Bu da yine Kotlin versiyonu ile ilgili bir şey sanırım. Sum of fonksiyonu hangi Kotlin versiyonunda gelmiş? bir nokta dörtte gelmiş. Ee, yani benim tahminim bu Kotlin bir nokta üç kullanıyor olabilir hala. Hemen bir kontrol edeyim internetten. Evet arkadaşlar, burada böyle satır aralarından gördüğüm kadarıyla Kotlin bir nokta üç kullanılıyor. Eski bir Kotlin versiyonu. Dolayısıyla sum of yok. Ee, onun yerine sum by falan olabilir. Bir deneyelim. Bir bunu çalıştıralım. Bu da e, çalışmıyor. <laughs> O zaman ben ilk dediğim yönteme, yani önce mapleyip sonra e, sum al-, aldığım yönteme geri döneyim. E, bu yöntemle çalıştıralım. Ama yeni Kotlin'de bu daha güzel. Yani gördüğünüz gibi sum of'la direkt yapabiliyorsunuz. Önce mapleyip sonra sumlamanıza gerek yok. Bir yandan maplerken bir yandan sumlayabiliyorsunuz. E, neyse. Bunlar dediğim gibi, e, HackerRank'in yeni Kotlin desteği, yeni versiyon desteği olmadığı için Kotlin bir nokta üç ile, e, kalmış, e, üçte kalmış. Bunu eğer bulabilirsem bir yöntemini değiştirmenin, e, önümüzdeki videolarda değiştiririm ama muhtemelen, e, böyle bir ihtimal olmayabilir. E, dolayısıyla sizi gelişmelerden haberdar ederim. Videoyu kapatmadan önce son kez submit code deyip tüm test case'lerinde bu yazdığım çözümün çalışıp çalışmadığını görmek istiyorum. Ondan sonra da videoyu artık bitirebiliriz. Evet, tüm test case'ler geçti. Bu ne anlama geliyor? Artık videoyu bitirme vakti arkadaşlar. Buraya kadar inşallah bir şeyler öğrenmişsinizdir. Ee, size bir şey söylemek istiyorum. Gitgide Kotlin HackerRank için çektiğim videolar daha az izleniyor, daha az izleniyor günden güne. Muhtemelen işte sorular zorlaştıkça veya insanlar işte bir iki tane bakıp, e, sıkıldıkça bu oluyordur. Ben üç dört video daha böyle çekip devam edeceğim, takip edeceğim. Hani nasıl bir tepki alıyorum diye. Eğer, e, yani hiç etkileşim olmazsa videolarla, hiç, e, izlenme olmazsa, e, bu projeyi duraklatacağız. Hani bitirip tabii ki, e, gitmeyeceğiz. Başka projeler üzerine bir süre çalışırız. Bunu da ara ara yine fırsat buldukça seven, takip edenler, e, için yaparız. Eğer gerçekten siz de bu seriyi seviyorsanız, takip etmek istiyorsanız, özellikle videonun sonunda söylüyorum bunu, buraya kadar izlediyseniz ve bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız o zaman lütfen yorum olarak yazın, sayımızı görelim. Kaç kişi bu seriyi <laughs> devam ettirmek istiyor? Ben de merak ediyorum. Buna göre de önümüzdeki günlerde ne yapacağımızı konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.